Şimdi bak hep sarımsaktan bahsediyor.
Evet.
Doğal antibiyotiktir diyor. Özellikle genç kızlar var ya, şimdi ben çok kısa parantez açıyorum.
Lütfen.
Sivilceleri var suratında.
Evet.
Doğal antibiyotik sarımsağı bol tüketeyim. İşte hayatlarının hatasını yapıyorlar. Ne kadar çok sarımsak tüketirseniz sivilceleriniz o kadar azar. Bunu unutmayın. Çünkü antibiyotik özelliği var mı? Var. Ama sarımsağın içerisindeki aliin etken maddesi de sivilceleri azdırıyor mübarek. Domates mesela, değil mi? Sivilceleri azdırır.
Aa,
Uzak durun. Bak sivilcesi olan genç kızlar böyle ne yapıyorlar? İşte doğal besleneyim diye sarımsak işte efendim doğal antibiyotiktir. Domates işte sağlıklıdır.
evet.
İşte likopeni varmış da işte C vitamini var. Küllün yanlış, sivilceyi azdırır. Onun için uzak dursunlar, bak görecekler nasıl bu iş düzelecek.
Burada neyi etkiliyor peki? Karaciğeri mi etkiliyor sarımsak hocam? O yüzden mi cildimiz bozuluyor veya daha çok sivilce çıkıyor?
Evet, şimdi sarımsağın içerisindeki aliin alisin diye bir enzim substrat reaksiyonu var. Bu öylesine hızlı vücutta yayılıyor ki birçok şeyi harekete geçiriyor. Özellikle işte burada doğal antibiyotik zannettiğiniz şey, olayı burada sarımsak değiştiriyor.
Değiştiriyor burada farklı.
Özellikle deri üstünde.
Hmm.
Bakın bunu unutmayın ve bunu da karaciğer üzerinden yapıyor.
Hı hı.
Şimdi bir şeyin kimyasını bilmiyorsanız o konuda konuşamazsınız. Karaciğerde kolesterol var. Kolesterol ne oluyor? Dehidrokolesterole dönüşüyor. Dönüşür dönüşmez seyahati başlar kolesterolün. Nereye gidiyor? Bütün cildimizin üzerine.
Cilde.
Onun da üzerine ışık düşünce neye dönüşüyor bu? Ergosterole, yani D vitaminine dönüşüyor. İşte burada antibiyotik özellikli dediğiniz sarımsağın en şeyi, olumsuz tarafı,
Tarafı böyle bir tarafı da var yani hocam, değil mi? Peki.
evet, onun için uzak durun şeyden.
Ciltte sivilce varsa dikkat.